Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Safi, yanımda da Alex var. Ve bugün arkamda da gördüğünüz gibi korku evi videosu çekiyoruz. Ve şuradaki palyaçoyu <laughs> merak ediyorsanız. Merhaba arkadaşlar. O bizim katilimiz. Tabii ki de gerçek değil yani. Bizi eğer iki saat içerisinde bulursa gördüğünüz gibi Alex'in elindeki parayı ona sahip veriyoruz. Eğer bulamazsa para bizde kalıyor. O zaman hiç uzatmadan videomuza geçelim. Tabii ki de onun, onun eli bağlı. Elindeki telsizle de biz iletişime gireceğiz. Şu an size çektiğim video kamerasından. O zaman biz şuradan gidelim. Bizi bulam bulma şansın sıfır. Görüşeceğiz. Bence korkuyorum ben ha. Sen korkma bence. Kapıyı da kapatalım. Ee, ben şuralara bir bakalım bence. Ay bismillah. Buraya boş saklanabiliriz. Buraya asla akıl etmez. Baksana. Bence bir yukarıya çıkalım. Ama bak şöyle bir şey olacak. O yukarı çıkacak kesinlikle. O çıkarken sayıyorum. Tamam say bana ne. E, o çıkarken o direkt yukarı çıkarken biz hemen şuradan aşağıya kaçarak tuttuğumuz, kiraladığımız arabayla öbür e, gideceğimiz yere ulaşabiliriz. O mantıklı. O zaman gel şuraya girelim. Arkadaşlar biz şu an çok korkuyoruz. Gerçekten her an gelebilir. Kameraya gelip ben gelebilir miyim? Evet şu an kapatıyoruz arkadaşlar. E, katile kam katilin kamerasından onu izleyeceksiniz. Kapanıyor mu yatak? Korkuyorum. Arkadaşlar yatak kapanmıyor. Alex korktuğu için yani Alex korktuğu için biz saklanamıyoruz arkadaşlar. Ve zamanımız tükeniyor. Ağacın arkası. Tabii ya. Alex korkma bunda da. Hah aferin. Tamam. Buradan e, şimdi katilin kamerasını gönderiyorum size. Bunu da nasıl açacağım? Çıktık. Sıra bende arkadaşlar. Hepsini kıtır kıtır bulacağım. O para benim olacak. Hadi gidelim. Bilerek de kapıyı kapatmışlar. Onlara bir alarm. Geldi.
Neredesiniz? Neredesiniz? Arkadaşlar şu an beni görüyorsunuz değil mi? Alex orada saklanıyor korkudan. Ee, şu an içeriye gitti. Bizim bence kaçma vaktimiz yukarıya çıktı herhalde. Alex kaçma vaktimiz. Arkadaşlar şimdi biz arabaya binelim. Arabamız şurada gördüğünüz gibi onun farkı değil. Ona geldik sanıyor. Ben şu an birazcık sessiz konuşmam lazım. Herhalde alt katta. Hadi Alex arabaya atla. Arkadaşlar biz gittiğimiz yerde açarız size kamerayı. Arkadaşlar bir dakika sinirlerden konuşalım. Neredesiniz? Bizi bulamayacaksın. Hayır, neredesiniz? Güttük. Güttük dedi. Kaçtılar. Kaç, koş, koş. Arkadaşlar şu an Alex hızlıca A V M'ye geldik. Bizi konumumuzdan takip edebiliyor. Burada bir şifre öğrendik şimdi. Onu gireceğiz. Herhalde doğrudur.
A.
Nasıldı hatırlamıyorum.
A.
Hanımefendi şifreyi söyleyebilir misiniz? E, bankanın altında. Koş koş. Tamam. Hızlıca yazmamız lazım çünkü peşimizde katil.
A.
Çok yorulduk. Şimdi buraya saklanacağız. Arkadaşlar biz size katile veriyoruz kamerayı o zaman.
Arkadaşlar iletişimde burayı gösteriyor. Ama beni göstermiyor. Bir dakika, şuraya girmiş olabilirler. Yok hiçbir yerde de. Çok sinirliyim. Hey sana diyorum.
Aa, yardım edin.
Üf, benden mi korkuyorsun? Gerçek yüzümü görmek için abone olun.
Aa, yardım edin.
Aa, bunu kaldım. Ama bir şey yapamam. Burada yoklar. Ben üst kata çıkacağım.
Çıkmamız lazım buradan. Tamam, şifreye gir.
A.
Tamam, girdim. Kaç. Şimdi arkadaşlar son beş saniye tabii ki de kazanıyoruz. <laughs> iki, bir, sıfır. Kaybettin katil.
Hayır. Abone olun. Çünkü gerçek yüzüm benim bu.
Arkadaşlar katilimiz tatlış bir kızmış meğersem. Bizi çok korkuttun. Evet, maalesef sizi çok korkuttum. Neyse biz parayı alıyoruz ve videomuzu da kapatıyoruz arkadaşlar. Daha çok böyle serileri gelmesini istiyorsanız videomuza abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.